Hayırlı günler sevgili dostlar. Çocuk ve Biz programında Perşembe günü bugün altı Aralık iki bin on iki, iki bin on ikinin artık son e, ayındayız ve e, bütün senemizi önümüzdeki günlerde de şimdiden başlayabiliriz. Bir muhasebe yapma zamanıdır. E, bugün programımızda sevgili dostlar, Çocuk ve Biz programında ailede problemlerin e, karşılıklı olarak eşler arasında çözülmesinden bahsedeceğiz. Eşler bu konularda neler yapabilir çözüm üretmek noktasında, birbirleriyle geçim noktasında neler yapabilirler, anlaşma noktasında neler yapabilirler konuşacağız. Röportajlarımız var. İkinci bölümde sizlerden gelen canlı telefon bağlantıları, S M S'leri alacağız. İnşallah verimli bir program olur, ümit ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, problem, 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 ailede problemlerin çözümü. E, problemsiz aile var mı? Yok herhalde.
Evet.
E, problemsiz iş yeri de olmaz gibi geliyor bana. Problemsiz herhangi bir çalışma alanı da olmuyor. E, insanın olduğu yerde problem oluyor. Ama önemli olan problemlere yaklaşım biçimimiz ve çözüm üretmemiz nasıl olacak? Taraflar buna nasıl yaklaşacak? E, taraflardan bir tanesi problemler karşısında E, yorganı başına çekip uyuyor mu? E, ya da kendisini yok sayarak o diyardan gidiyor mu? Ne haliniz varsa görün mü diyor? Yoksa kollarını sıvayıp el birliğiyle hallederiz hanım ya da bey, hiç üzülme mi diyor? Nasıl karşılıyor acaba problemler karşısında insanlar? Bunu e, konuşmak lazım. Ailede olsun, toplumda olsun her yerde insanların farklı problemleri karşılama biçimi var. Bu da çocukluktan getirdikleri alışkanlıklarla da ilgili bir boyutu var. Nasıl çözüyorsa hayatında genel olarak evlendiği zaman da yaklaşım biçimi o şekilde oluyor. Aile hayatına girdiği zaman da çiftler problemlerini çözme noktasında nasıl davranıyorlar diye bakmak gerekiyor hocam herhalde.
Evet. E, şimdi e, güzel güzel devam et. Neden? Çünkü benim sesimde problem var. E, hani e, pro, e, programa devam edelim mi etmeyelim mi diye de bir düşündük. En sonunda bu şekilde izleyicilerimiz bizi kabul ederler diye. Ama e, beni az konuşturursan memnun olurum. Sen benim yerime konuşabilirsin. E, bazen soruları da sorabilirim. E, mesela e, ben bir soru sorayım. E, eskiye göre problemler artıyor mu artmıyor mu? Yani diyelim ki ailevi problemler.
Hı hı.
E, yani bizim gençliğimizdeki bizden önceki durumlara göre e, artıyor mu artmıyor mu? Bana göre artıyor.
Ee,
Artıyor e, diye bakılabilir. E, ama aslında acaba e, arttığı göz önüne mi alınıyor? Yani artık fotoğraflanıyor mu? E, arttığı e, artık e, fark edilebiliyor mu? E, buna da bakmak lazım. Yani e, önceden e, bu kadar medya aramızda yaşamıyordu. E, fotoğraflanmıyorduk, çekimlenmiyorduk. E, toplumdaki meselelerden çok fazla haberimiz yoktu. Daha çok örtülebiliyordu. E, şimdi ise daha fazla fark edilir hale geldi e, e, problemler. Yani bana göre insanoğlunun e, var olduğu yerde, insanoğlunun eski dönem ilk insanlar Habil ile Kabil arasındaki sıkıntıyı da düşünürsek, hem de bir e, aynı zamanda hanımlar tarafından, yani hanım vesilesiyle olduğunu da düşünürsek, insanoğlunun olduğu yerde problemler hep var sanki baba. Ee, ama şimdi görünür hale gelmesi, fark edilir hale gelmesi ve Ar-Ge çalışmalarının da yapılmasıyla, araştırma geliştirme çalışmalarının, istatistik çalışmalarının çokça yapılmasıyla artık bir sayıya bağlanır oldu. Artık e, önümüzde bir döküm çıkarılır oldu. E, ama e, toplumdan topluma değişen boyutu da var. Yani dünya geneline baktığımızda mesela gazetelerde, haberlerde okuyoruz. Deniyor ki falanca toplumda e, şiddet olmuyor. Yani şiddet daha az. E, falanca toplumda ise işte şiddet daha fazla. Boşanmalar artıyor şeklinde bakılıyor. Yani Batı toplumlarına e, baktığımız zaman yalnız yaşayanların sayısının çok olduğu, boşanmaların çok olduğu, ailede şiddetin olduğu, problemlerin çok olduğu gibi bir ortaya sonuç çıkıyor. Doğu toplumlarına baktığımızda, genellemek tabii ki bunları e, çok mümkün değil ama Doğu toplumlarına baktığımızda şiddetin daha az olduğu, e, yani bunun eğitimli insanla eğitimsiz insan arasında çok fark etmediği, hatta eğitimli insanların şiddete daha çok meyilli olduğu gibi sonuçlar da var. Mesela geçen bir gazete haberinde çok ilgimi çekti. E, yani e, Filistin'de e, asker polis, polis kadınlarla ilgili bir haber vardı. E, dayak yiyen kadın sayısı on yılda bir tane görülüyor. Yani eşinden şiddet gören kadın sayısı on yılda bir tane görülüyor.
evet.
Bu bana çok ilginç bir rakam geldi. Yani Filistin'de e, insanlar toprakları için, davaları için, ülküleri için uğraşıyorlar ama evin içerisinde şiddet yok. Yani e, bu mesela çok manidar ve güzel geldi. Ama bizim ülkemize baktığımız zaman kadına uygulanan şiddet dediğimiz zaman çokça ortaya çıkan bir e, rakam var. Yani şiddete doğru kaydığım gibi anlaşılıyor ama problemler dediğimiz zaman tabii ki şiddet boyutu da bir e, boyutunu teşkil ediyor.
Problemler artıyor kızım.
Evet. Bu kadar lafı dolandırdın kızım diyorsun.
Problemler artıyor. Yok yok.
Bence diyorsun <laughs> problemler artıyor diyorsun.
Hayır. Şimdi o söylediklerin çok doğru.
<laughs> Evet.
Yani problemleri tespit kolaylaştı.
Problemlerin olduğunu bilmek kolaylaştı.
Evet.
Eskiden bazı şeyler deşifre edilemiyordu, bilinemiyordu. Kadınların şiddete uğradığı, hatta erkeklerin uğradığı, bütün bunlar bilinemiyordu. Şimdi medya vasıtasıyla bunlar duyulmaya başladı. Yani eskiden var olan şeyler daha daha aleniyete dökülmüş oldu. Dolayısıyla bu sanki eskiden yoktu, şimdi varmış gibi kabul ediliyor. Hayır, eskiden vardı, şimdi de çoğaldı. Şimdi bizim üzerinde durmamız gereken konu bu. Neden çoğaldı? Çok bariz bir sebebi var. Bütün dünyada köyden şehirlere göç oldu. Köyler küçük yerler, ayıptır, günahtır.
Hı hı.
İnsanlar bir noktada gözleniyordu. Ve o, o köylerin büyükleri vardı. Bir şey uyarı veriyordu insanları. Bir delikanlı istediği gibi nara atamıyordu.
Evet.
Fakat bu şehirleşmeden dolayı köyden şehre gelen insanlar kendilerini uyanık kabul ettiler. Yani bayağı bir yani adam oldum zannetti havasına girdi. Dolayısıyla birbirlerinden çok, yani iletişimler çok kolaylaştı. Dolayısıyla yani kötülük çok çabuk yayılıverdi.
Evet.
Dolayısıyla görünür hale gelmesi ayrı, bir de e, problemler e, ondan bundan gördüğü için e, devamlı kötü örnek örnekler meydana çıktı.
Görünür hale geldi. Hı hı.
İyi örnekler kamufle edildi. İyi, iyi örnekler çok görülemiyor ki toplumda.
Evet.
Medya vasıtasıyla.
Ya da iyi örnekler kötü örnekler kadar dikkat çekmiyor baba.
Evet, yani o hani me- meşhur film, yani Kanuni Sultan Süleyman'ın iyi yönleri nazara verilmiyor. İyi yönleri nazara, nazara verildiği zaman o kadar reyting olmayacak. Ama belden aşağı meseleleri olduğu zaman reyting olacak. Dolayısıyla aynı bu şekilde olduğu gibi toplumların olumsuz tarafları e, medya vasıtasıyla iki sebep, ben temelde iki sebebe bağlıyorum bunu.
Hı hı.
Bir, e, şehirleşme, şehirleşme bunda çok büyük rol oynadı. İki, medya reklamını yaptı.
Evet.
Aa, ya bak o öyle yapmış, ben de öyle yaparım. Çıkıyor kadın veya erkek eşiyle nasıl nasıl davrandığını, artık katlanamayacağını, çekemeyeceğini. Hele hele bir de e, günah duygusu yoksa, günah duygusu yoksa o zaman ne gerek var koca kahrı çekmeye, hanım dırdırı çekmeye ne gerek var diyor adam. E, on, ondan dolayı bu problemler artıyor.
Evet.
Bir de e, insanlar kriz yönetimini bilemiyor.
Mesela e, zaman zaman örnek verilir. E, Marmara depremi, depreminden sonra boşanmalar arttı.
Evet.
Şimdi mantıklı mantıklı düşünelim.
Bir krizle karşılaşıldı, sıkıntıyla karşılaşıldı.
Evet, mantıklı düşünelim. Mantıklı düşünüldüğümüz zaman insanlar ölmüş, evladınız ölmüş, siz boşanıyorsunuz. Anneniz babanız ölmüş, siz daha kenetlenmeniz gerekirken, birbirinize sarılmanız gerekirken ne oluyor size? Bu kadar yardımlar geldi, devlet bu kadar ilgilendi. Ne oluyor? Kriz yönetimi bilinemiyor.
Evet.
Esasında ailede de krizler olur. Ailedeki, burada ailedeki krizleri nasıl yönetileceğini bilmemiz gerekiyor.
Hatta ailede kriz e, dediniz ya, e, şimdi ailedeki krizleri ben e, herhangi bir azada, uzuvda çıkan e, böyle cerahatlı bir e, sivilceye benzetiyorum. Yani vücudunuzun herhangi bir yerinde bir e, cerahatlı, işte içi irin dolmuş bir e, çıban çıktığını düşünün. Bu belli bir olgunluk e, sürecinden sonra olgunlaşır, olgunlaşır, belli bir zaman sonra patlar kendiliğinden. Ya da siz onu ilaç kullanırsınız, patlatırsınız.
Evet.
E, bu aslında vücudun e, toksinlerinin, vücudun sıkıntılarının bir şekilde dışarıya vurmasıdır. Ve o irin patladıktan sonra, yara patladıktan sonra siz rahatlarsınız.
Evet.
Yani teşbihte hata olmasın. Ailedeki krizler de, ailedeki sıkıntılar da bunun gibi aslında baba.
Evet.
Yani orada e, sizin ailenizde bir takım sıkıntılar olabiliyor, karşılıklı biriken bir takım noktalar olabiliyor. Bunlar e, rahatlatıcı bir şekilde patlarsa eğer ve uzuvunuzun, hayatınızın devamı e, güzel bir şekilde sağlanır. Ama önemli olan ona nasıl yaklaşacağınız. Daha olgunlaşmadan mı patlatıyorsunuz?
Ha.
Yoksa e, onu e, çok fazla böyle bıçakla mı almaya kalkıyorsunuz? Yani o yarayı bıçakla kazımaya mı kalkıyorsunuz? O zaman vücudunuza daha fazla e, yaralanma olur, kanamalar olur, daha acı çekersiniz. Yani buna yaklaşım biçiminiz, onun olgunlaşıp e, rahat bir şekilde atılmasını mı bekliyorsunuz? Nasıl bakıyorsunuz ailedeki problemlere? Yani bunun bir zamanını gözlüyor musunuz? Zamanlamaya bakıyor musunuz? Önemli addediyor musunuz? Bunu konuşmak, yüzleşmeye, karşı karşılaşmaya, karşı karşıya gelmekten imtina ediyor musunuz? Buna da bakmak lazım.
Şimdi o, bu patlamadan şuna girelim biz. Bu bir rahatlama patlaması var. Bir de e, etrafı dağıtma patlaması ve yok etme patlaması var.
Evet.
Problemler açısından e, Çıbanı küçükken halletme yolunu aramak. Bazen çıban olgunlaştırılabilir. Yani eğer siz zamansız patlatmaya kalkarsanız o zaman problem büyür. Bazen olgunlaştırılır o çıban, ondan sonra kendiliğinden patlar, düzelir. Bu ayrı. Şimdi bizim ailelerimizde e, genellikle patlama noktasına getiriliyor problemler açısından. Problemi bir e, e, çıban kabul edecek olursak e, iyice e, büyütülüyor, abartılıyor. Ondan sonra çıkmaza giriliyor, çözülemez hale geliyor.
Evet.
O zaman ne yapmamız lazım? Biz, biz bugün bunun üzerinde duralım.
Hı hı.
Neyin üzerinde? E, halının altını, altına süpürmeyelim. Pislikleri halının altına koymayalım.
Evet.
Birikir, birikir, birikir. Bu tarz birikir. Evimiz çöp ev haline gelebilir. O çöp ev de bir gün patlayabilir.
Koku dışarıya taşar.
Koku dışarıya taşar. Bunu yapmadan problemler nasıl halledilebilir? Yarına koymadan.
Evet.
Yarına koymamız gerekir, gerekebilir. Bir sene sonraya koymamız da gerekebilir. Yalnız onu bugün ben yarına koymaya karar verdim.
Evet.
Bir sene sonraya koymaya karar verdim.
Hı hı.
Bunu bekletmem gerekiyor. Ondan dolayı yani biz bu mantığa ulaştığımız zaman, bu mantığa erdiğimiz zaman işimiz kolaylaşacaktır.
Hı hı. Evet.
Şimdi ne oluyor? Evde problem var.
Evet.
Peki problemi kim çözecek? Problemi kim çözecek?
Genelde kadınlar farkında oluyor.
Genelde farkında, kadınlar farkında oluyor. Evde çözülmesi gereken problem telefonla dışarıya taşılıyor.
Hı hı.
Anneye taşılıyor mesela. Anne, bugün yine ben surat astı bana. Anne kapıyı çarptı da gitti.
Evet.
Genellikle annelerimizin yaptığı şu. Öyle mi o suratsız gene mi öyle yaptı?
De- Genel bazen de tersi oluyor baba. Yani yardım istemesi, zamanında yardım istemesi gereken çiftler e, hiçbir şekilde dışarıya herhangi bir şey belli etmiyorlar. Ama kendi içlerinde aslında çok sıkıntı var. Yardım alabilecekken herhangi birisinden ya o yardım almadığı için problem daha da büyüyor. Bazen böyle de bir durum var.
Evet, o yani bunun, bu söylediklerimin alternatif tarafları var.
Çift taraflı.
Bazen kızım katlan, hiç yardımcı olmadan.
Evet.
Kızım katlan.
Ee, belki yol gösterme şöyle olabilir. Kızım ben duymamış olayım. Bu tarz problemleri kendin halledebilirsin.
Evet.
Mesela icabında dinleyip şöyle bir yol takip edebilirsin.
Hı hı.
Mesela akşamleyin eve geldiği zaman o kapıyı çarp, çarparak gittiğinden dolayı sen e, eve geldiği zaman surat asmazsın, ona küs tavır takınmazsın.
Evet.
Geldiği zaman kapıyı açarsın, hoş geldin dersin.
Evet.
Mesela bu tarz müdahale olabilir.
Evet.
Yani e, problem dışarıdaki müdahil olanlar, anneler, babalar nerede nasıl müdahale edeceklerini bilmeliler.
Evet.
Ve senin beyin beni aradığını bilmemeli.
Hı hı.
Yani beni aradığını bilmemeli, benimle konuştuğunu bilmemeli tarzında kızını mesela uyarmalı.
Evet.
Şimdi o zaman nerede çözülecek? Peki ya komşu kadınla çözülecek.
Hı hı.
Komşu kadını bilmiyorsun ki. Komşu kadın belki de sizin o mutlu iki seneden beri süren çok mutlu halinize imreniyor. Hatta kıskançlık derecesine vardı.
Evet.
Belki de ben böyle durumlarda şöyle masaya yumruğu vururum diyecek belki de.
Hı hı.
Onun için problemi ben çözerim.
Evet.
Elbette benim çözmeyeceğim, bizim çözmeyeceklerimiz vardır.
Hı hı.
O zaman kim çözecek sorusunu sorarız.
Peki, kim çözecek deyip virgül koyalım.
Evet.
Röportajlarımızı izleyelim. Sonra ara vaktinden sonra görüşelim tekrar.
Olabilir.
Problemlerin büyümemesi için neler yapılabilir sizce?
Bir defa e, aileler arasındaki iletişimi sağlamak, yani eğitim, kadın olsun erkek olsun eğitim.